Bence hitap şekillerine karışmayalım. Kim ne istiyorsa o şekilde. Ne güzel işte dört beş tane hitap edebilecekleri kelimeler var. Birini beğenmeyen öbürü, öbür hitap şekli beğenir. Seçenek var en azından. Onun için Kazım Bey, siz hangisini istiyordunuz?
E, S- Ajdar Bey, Silvio Bey doğru söylüyor.
Evet.
Prensim diyelim. Prensim daha uygun.
Prens.
Hatta ki hatta ki şöyle birkaç gün sonra size güzel bir haber yapalım. Ukrayna'nın yeni prensi diye.
Olur.
Olur mu?
Hayır. Hayır. Star'ın bitişi prensin doğuşu olsun.
Yok. Yok.
Tamam, onu onu öyle yapalım.
Sen, Sayın Silvio, sen benim star, sen benim starlığımı kıskanıyorsun Silvio.
Ne alaka? Lütfen ne alaka sevgili sevgili?
Nasıl ne alaka? Aa, saçmalığa bak, bunu komplo olarak görme.
Ben sizin ben sizin
Siz, siz benim starlığımı bitirmek için mi Ukrayna prensliğini veriyorsunuz bana? Ben starlığımı dünyaya değişmem. Değil Ukrayna, katrilyon tane Ukrayna getirseniz star kelimesi benimdir ve kimse benim üzerimden onu almaya çalışmaz. Ayıptır bak.
bu, bu arada bir, bir, bir küçük bir bilgi geldi şu anda. Bir, önemli bir e, Putin Vladimir tarafından geldi bilgi. Ben ona söz hakkı vereceğim. Hemen ineceğim.
Tamam, şöyle yapalım.
Şu anda bir saniye.
Şöyle yapalım.
Evet. Yo, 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 Kazım Bey durun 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 lütfen bir saniye. Siz durun. Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, Sayın Prensim. Şu anda Zelenski denilen bu şahsiyetsiz, karakter yoksunu adam bir kişinin tüm Ukrayna'da Kiev, Harimoba, Lviv bölgelerinde şu anda hoparlör sisteminden, o sirenlerin çaldığı hoparlör sisteminden Bülent Ersoy denilen o insanın şarkılarını açtırmış. Sırf size inat.
Sayın Zelenski, seni buradan engellemek zorunda kalacağım. Böyle terbiyesizlik, masonların terbiyesizliğini burada sergileyemezsin. Biz seni buraya lider olarak aldık. Sen masonculuk yapacaksan George Soros'tan farkın kalmaz. Ben sana söyleyeyim.
Yani bu yapılacak hiçbir şey değil. Yani özellikle ismini vermediğim o şahsın şarkılarının açılması sizin düşmanınız benim düşmanımdır.
Halk, oradaki halk, bakın oradaki halk Zelenski'ye gerekli yanıtı oy atarken sandıkta verecek.
Sizin dostunuz benim dostumdur.
Tamam mı? Sandık gününü ben çok merak ediyorum. Sandık gününü e, Zelenski